Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz Yi Seong-gye, Y S G. Y S G neden işlevsel, nerelerde kullanılıyor, neden bütün birimlerin ihtiyaç duyduğu bir komutan? Yani piyadeyseniz, süvariyseniz, okçuysanız kesinlikle ihtiyaç duyduğunuz bir komutan olmasının sebeplerini konuşacağız. Becerileri ne işe yarıyor onu konuşacağız. Nerede ne şekilde kullanılır? Kanyonda olsun, işte alan savaşlarında olsun, bayrak savunmalarında, şehir savunmalarında nerelerde ne şekilde kullanılır? Neden işlevseldir? Neden oyunun en önemli komutanlarından bir tanesidir? Bunları konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz. İlk becerisiyle başlayalım. İlk becerisi e, ustalık açılana kadar e, beş tane düşmana bin dört yüz hasar veren bir beceri. Her eklenen düşman başına, her eklenen düşman kıtası başına yüzde on beş bu hasardan kayıp yaşıyoruz. Ama bu bütün alan beceri yapan, hani alan hasarı veren bütün komutanlarda var olan bir durum. Hani yüzde on beş beceri hasarı düşmesi oluyor hedef eklendikçe. Çünkü oyuna ilk geldiklerinde bu komutanlar, özellikle Y S G, böyle bir etki yoktu ve yok ediyordu. Yani alanı direkt yok ediyordu. Bayrakta etrafında toplanan orduları yok ediyordu. Her şeyi yok ediyordu. O yüzden böyle bir dengeleme getirdiler komutana. Genel itibariyle bütün alan komutanlarına da bu dengeleme geldi. Ee, ustalık becerisi açılınca bu bin dört yüz hasar e, bin yedi yüz hasara dönüşüyor ve çember şeklinde bir alana başlıyor. Yani etrafında çember şeklindeki bir alana beş tane kıtaya vuracak şekilde direkt ok yağmuru yaratıyor ve hepsini delip geçiyor. Çok fazla kill almanıza neden olabiliyor. Ee, ikinci becerisi, e, genelde işlevsel komutanlarda gördüğümüz bir durum vardır. Hani okçu birimi olduğunda şuna işte ona bağlı olarak çalışan işte bir beceri olursa işlevsel komutanlıktan çıkar. Ama Y S G'nin hani bütün becerileri aslında her birimlere etki ediyor. Mesela tek hani Y S G'yi bir süvari ile okçu dışında herhangi bir birimle kullandığınızda, süvariyle, piyadeyle veya mancınıkla bile kullansanız tek e, kayıp yaşadığınız e, özelliği ikinci becerisinde. Bu da şu, e, süvari şey e, okçu saldırısı bonusu var Y S G'nin, yüzde yüz veriyor bunu. E, bu özelliğinden feragat etmiş oluyorsunuz e, diğer işte alanda süvari veya piyade e, komutanlarının arkasında kullanırsanız. Ama yine de ikinci becerisi öyle güçlü ki e, bu komutanın önderlik ettiği kıtalar diyor. Bakın okçu demiyor burada. yüzde on ihtimalle normal saldırıları yüz, yüz öfke kazandırıyor. Yani biz bin öfkede e, Becerimizi kullanıyoruz. Aktif becerimizi, ok yağmurunu kullanıyoruz. Ee, yüz, normal saldırılarımız yüzde on ihtimalle bize yüz öfke veriyor. Belki hani her normal saldırımızdan olmayacak ama atıyorum e, on saldırımızdan ikisinde olsa biz iki yüz öfke fazladan kazanıp çok daha erken e, becerimizi kullanacağız. İkinci komutan olarak vazgeçilmez olmasının sebeplerinden bir tanesi alan hasarının yanı sıra sürekli öfke yenilemesi verdiği için e, ilk komutana da çok fazla beceri hasarı arttırıyor. Artı dördüncü özelliğinde birazdan işleyeceğiz. Beceri hasarına da buff veriyor. Bambaşka bir dünya yaratıyor. Bambaşka bir çağ yaratıyor. Y S G sizin hesabınızı savaşlarda çok fazla öne taşıyor. Neyse, e, burayı konuştuk. Devam edelim. Garnizon becerisi. Garnizon becerisi geçenlerde güncellemede bir şey oldu. E, ifade değiştirmeye gitti oyun. Oyun dedi ki e, Y S G'nin ve e, Martel'in garnizon becerileri normalde biz bayrakta falan da geçerli olduğunu zannediyorduk. Çünkü öyle bir ifade vardı. Bunu değiştirdi. Sadece gözetleme kulemizde garnizonumuza komutanlık eden komutanlardan biri olduğunda işe yaradığını ifadesi değiştiğinde öğrenmiş olduk. Yani bunu şehrimizi savunurken yüzde on, yüzde on kule, gözetleme kulesi ve garnizon saldırı bonusu kazanıyoruz. Bu eğer oyunun dediği doğruysa çok da bir şey değişmedi hayatımızda. Y S G'ye dair bayrak savunurken de aynı etkiyi alacağız. Ee, asıl Y S G'yi Y S G yapan becerilerden, diğer komutanlardan sıyıran becerilerden bir tanesi de dördüncü becerisi, kader becerisi. Ee, bu pasif beceri bu komutanın etkisi altındaki, emri altındaki e, kıtaların beceri hasarını yüzde elli arttırıyor. Bu muazzam bir şey. Yani biz bu komutanı fulllediğimizde ustalık becerisiyle bin yedi yüz hasar kazanıyoruz. bin yedi yüz hasarın yarısını da o hasarın üzerine ekleyip beş kıtaya uyguluyoruz. Hadi tabi orada yüzde on beş yüzde on beş hepsinden kıta eklendikçe düşmeler oluyor ama hani o düşmeleri düşünün, hani yüzde elli beceri hasarı bonusuyla aslında düşmüyormuş gibi yaşıyoruz. Yani bu onu çok güçlü yapıyor. Alan hasarı vuran ikincil bir, yani birinci bir komutanın arkasına koyduğumuzda da harikalar yaratıyor. Yani az önce anlattığımız gibi Y S G bin yedi yüz hasar faktörüne çıkıyor. beş kıtaya vurmaya devam ediyor. Sadece hasarı ve etki alanı artıyor. Yelpaze etkisiyle vururken, uzmanlık yokken, hani Sun Tzu'nun ilk becerisi gibi yelpaze alanına vururken bir anda etrafına vurmaya başlıyor. Ustalık becerisi de budur. Sevgili dostlar, bu komutanı önemli yapan şeyler neler? Çok fazla yerde kullanabiliyoruz. Yani biz bunu tutup Lohar'ın arkasına koyup kendi haritamızda barbar kesip hiç canımız azalmadan alan hasarlı barbar kesebiliyoruz. Yani otuz A P harcıyoruz veya işte Richard'la kullanırsak elli A P harcıyoruz ama üç barbarı, dört barbarı, yeri geliyor beş barbarı beraberinde kesebiliyoruz ve çok daha az A P harcayarak çok fazla barbar kesiyoruz. Oradan çok fazla gem kazanabiliyoruz. Oradan çok fazla Kazandığımız elmasın haricinde hızlandırma, kaynaklar vesaireler. Bununla uğraşırsanız, kafayı yorarsanız ve fazla da online olursanız gün boyunca sadece kendi dol-, A P'nin kendi dolumuyla çok fazla barbar kesmenize neden oluyor ve bu sizin hesabınızı diğer insanlardan çok daha fazla öne götürüyor. O hızlandırmalar, o kaynaklar ve o elmaslar sayesinde. Bunun yanı sıra hani barbar kesmede bir muhteşem, tamam. Garnizonda işte birileri senin şehrine saldırıyor. Rally dışında seni swarmlamaya çalışıyorlarsa çok fazla orduya vurduğun için hepsinden ağır yaralı ve ölü alabiliyorsun. Hepsine çok fazla zarar verebiliyorsun. Aynı şekilde bayrak savunmasında işte garnizondaki her yerde kullanabiliyorsun. Mesela geçen Alex'i anlattım. Garnizonda kullanamıyorduk. Bu komutanı hem garnizonda kullanabiliyoruz. Alex'in üstüne çıkartan şey. Hem garnizonda kullanabiliyoruz hem de alanda kullanabiliyoruz. Yani bir süvari Cengiz'in arkasına bunu koyup alanda çok muazzam işler yapabiliyor. Odak almadığı sürece. Odak alırsa çok hızlı eriyor. Çünkü Cengiz kırılgan, Y S G kırılgan. E, odak almadığı sürece alanda dehşet şeyler yapabiliyor. Bir de Cengiz'in hani full olduğunda ilk becerisini yüzde otuz ihtimalle tekrar atma ustalık becerisi var Cengiz'in. E, Y S G'nin dördüncü becerisinin verdiği beceri hasarı bonusu da devreye girdiğini düşünürsek gidiyor atıyorum elli K hasar atıyor. Bir daha tetikleniyor yüzde otuz ihtimalle Cengiz'in becerisi. Bir elli K daha vuruyor. Hani Y S G aslında beceri hasarı vuran komutanları bambaşka bir noktaya uçuruyor. Hani Saladin'le kullanılıyor. Saladin'le ne şekilde kullanılıyor? Saladin hemen hemen Cengiz'e göre çok daha fazla tank bir komutan. Beceri hasarını daha az alıyor. Hayatta daha fazla kalıyor. Bir de şöyle bir şey var. Saladin'i beş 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 yani ilk üç skillini beş yapıp kullanabiliyorsunuz. Onun arkasına konulup kullanıldığında daha tank, nispeten daha tank bir süvari ordusu çıkartıp aynı zamanda Y S G'nin size katmış olduğu beceri hasarı bonusu, öfke yenilenmesi bonusu gibi özelliklerle, alan hasarıyla birlikte özellikle bu işte üçüncü K V K'daki e, antik kalıntı savaşlarında, çok kalabalık alan savaşlarında size çok fazla kill kasmanıza, e, alanı çok hızlı temizlemenize ve alanda üstlük, üstünlük sağlamanıza sebebiyet veriyor. Y S G bu yüzden çok değerli komutanlardan bir tanesi. Artı Y S G'yi her komutanla kullanabilirsiniz. Neredeyse her komutanla kullanabilirsiniz. Piyade oyuncu musunuz? Ee, doğru düzgün full sarı komutanınız mı yok? Atın Sun Tzu'nun arkasına. Sun Tzu'da da hani mesela Sun Tzu'nun da dördüncü becerisinde yüzde yirmi beceri hasarı bonusu var. İlk becerisinde mesela elli öfke geri kazanımı var. Hani Sun Tzu da aslında Y S G'ye benzeyen bir komutan. Koyun mesela şeyin arkasına, Sun Tzu'nun arkasına. Piyadesiniz, bir Y S G'niz var. Yine alanda çok güzel hasar çıkartırsınız. Odak almamaya çalışarak çok güzel killer kasabilirsiniz. Hani onun dışında Guan'ın arkasına olur, Richard'ın arkasına olur, Alex'in arkasına olur. Hani atlıysanız, hani atlıysanız Baybars'ın arkasına olur, Pelagius'un arkasına olur.
Yani sarı komutanlardan zaten hemen hemen arkasına olmadığı bir komutan yok. Hani Martel'in garnizonda arkasına konuluyor ve vazgeçilmez olarak kullanılıyor. Hani düşünüyorum başka neler yapabilirsiniz. Edward'ı mesela rallilerde ikinci K V K'ya göç etmiş biriyseniz, Edward'ınız varsa Edward Y S G güzel ralliler açıp ikinci K V K'da fark yaratabiliyorsunuz. Hani Saladin'le kullanıldığını söyledik. Mesela Wu Zetian'la çok güzel garnizon etkileşimi var. Onun da alan becerisi olduğu için. Hani okçu oyuncular birçok oyun, birçok komutanla kullanıyorlar. Onun dışında ne söyleyebilirim size, bakıyorum. Okçuysanız Artemis'le oluyor. Hani yerine göre Theodora ile kullanabilirsiniz. Chandragupta ile bile kullanabilirsiniz. Yani aslında bu komutanı her şeyle kullanabilirsiniz. Hemen hemen her şeyle kullanabilirsiniz. Yani nelerle kullanamazsınız? Ee, Atilla Takeda gibi düz hasar vermeye odaklı, düz hasar vermeye odaklı, beceri hasarı olmayan komutanlarla, özellikle de tanklığı da yoksa e, kullanamazsınız. Çünkü Atilla'nın ilk becerisi beceri hasar veren bir beceri olmadığı için, düz hasarlarını, işte karşı saldırısını vesaireyi güçlendiren bir beceri olduğu için onu onunla kullanamazsınız. Ama oyundaki mevcut yapıda bulunan komutanların çok büyük bir kısmıyla kullanabildiğiniz için ve hem garnizonda hem açık alanda, etkinliklerde, işte barbar kesmede birçok yerde kullanıp birçok hesabınıza kazanım elde ettirebildiğiniz için Y S G sizin vazgeçilmez bir komutanınız. Free to play'lerin hani kesinlikle kasması gereken bir komutan olarak görüyorum. Eğer oyuna para harcıyorsanız da hesabınızın seviyesini daha üst seviyelere çıkarmak için birçok komutanınızla kombin edip her türlü alanda, garnizonda, her yerde kullanabileceğiniz için tercih etmeniz gereken bir komutandır Y S G. Gün Batımı Kanyonu'nda mesela genel olarak Athelfield'ın arkasında tercih edilir. Çünkü Athelfield'ın yetenek ağacında, bu arada Athelfield'ın yetenek ağacını göstereyim. Garniz şeyde kullanıyorsanız, e, Gün Batımı Kanyonu'nda birinci komutan olarak Y S G'nin önünde kullanacaksanız Athelfield'ın yetenek ağacı budur. Buradaki e, beceri, dikenli kafes becerisi yüzde beş intikal hızı düşürme e, becerisi. Bir beceri kullandıktan sonra yüzde beş intikal hızını düşürüyorsunuz. O ağaçtan aldığınız şeyle birlikte e, yavaşlatma etkisini oradan verdikten sonra Athelfield'ın ustalık becerisindeki düşman kıtalarına yüzde yirmi daha fazla hasar vermeyi de tetiklediğiniz için Athelfield Y S G e, kanyonda en arka safta, en köşeye sakladığınız bir kıta olarak çok fazla alan hasarı yaratıp çok fazla e, debuff da sağladığı için rakibi hızlıca yok etmenize ve kanyonda sizi e, daha üst sıralarda bitirmenize ve daha güzel ödüller almanıza sebebiyet verecek bir düzen. Artı başka neyden bahsettik? Bahsetmedik.
Alan hasarından dolayı dost kıtalarınıza yardım falan da ediyorsunuz. Yetenek ağacını gösterdim. Ama yetenek ağacını yani ben Y S G'yi bir okçu oyuncu olsam da, yani okçu oyuncu olsaydım da ön komutan olarak, birinci komutan olarak kullanmam. Ama illa kullanmak durumunda kaldığınız durumlar olursa yetenek ağacını ben bu şekilde tercih ediyorum. Size de bunu öneririm. Okçu yetenek ağacı güçlü bir ağaç. Özellikle okçu beceri gibisinden bir yetenek ağacınız varsa bu şekilde tercih etmeniz daha iyi olur. Çünkü okçu kırılgan bir birim. Ee, burada alacağınız bufflar sizin için hani önemli. Okçuyu güçlendiren bufflar hani beceri ağacından alacaklarınıza göre önemli. Yani bir Alex videosunda da söylediğim gibi mesela buradan yüzde bir alıyorsunuz bir tane puan harcadığınızda ama buradan mesela sıfır nokta beş alıyorsunuz. O yüzden ana şeyi neyse komutanın oradan tercih etmeniz kıymetli oluyor. Bu şekilde bir yetenek ağacı tercih ediyorum. Genel itibariyle ben ön komutan olarak, birincil komutan olarak kullanmıyorum. Eğer piyadeyseniz Alex Y S G ile antik kalıntılarda, alan savaşlarında çok güzel killer kasabilirsiniz. Hani garnizon oynayan birisi, birisiyseniz işte Martel'inizi kasar, Y S G'yi yine bayrağı arkasına koyar, çok güzel savunabilirsiniz. Güzel raporlar alırsınız. Onun dışında işte süvari oynuyorsanız az önce söylediğim gibi Cengiz, Saladin ikilisiyle sırayla istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Hani ben odak almamayı başarabiliyorum derseniz Cengiz'le güzel kill kasarsınız. Odak alıyorum derseniz Saladin'le deneyebilirsiniz. Her türlü verim alabileceğiniz bir komutan, ben size kesinlikle kasmanızı tavsiye ediyorum. Birinci komutan olarak kullanmadığım için ve okçu oynayanların da büyük bir çoğunluğu birinci komutan olarak kullanmayacağı için, kullanmıyor olduğu için size herhangi bir eşya tercihinde hani önerisinde bulunmuyorum. Ee, Y S G bu anlattığım sebeplerden de dolayı değerli bir komutan. Hepinize kasmanızı öneririm. Özellikle free to play'seniz sizin vazgeçilmeziniz olacaktır bir yere kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, yorum yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Kesinlikle cevap veriyorum. Bir sonraki videomuz e, Osiris Ligi bahisleri ile ilgili olacak. Eğer ilginizi çekiyorsa onun için de kanala uğrayabilirsiniz. Hoşça kalın.